Reklamın etkinliği, reklam mesajının hedef kitle üzerindeki etkililiğine göre değerlendirilir. Etkili bir reklam, tüketici üzerinde iyi çalışan bir reklamdır. Reklamın çalışmasıyla hem maruz kalma öncesindeki süreç hem de bilginin işlenmesi ifade edilmektedir. Bilginin işlenmesi ise reklamın hedef kitlenin zihinsel süreçlerinde bilişsel, duygusal ve davranışsal olarak işlenmesidir. Reklam kuram ve modelleri, reklamın nasıl çalıştığı ve nasıl işlediğine yönelik ortaya çıkarılmış kuramlar ve modellerdir. Reklam mesajının alıcının zihinsel süreçlerinde ne şekilde işlendiği, alıcının reklamlara ne şekilde tepki gösterdiğine yönelik yapılan araştırmalar, çalışmalar ve uygulamalar, reklam kuramları ve modellerinin konusudur. Bu programda algılama, maruz kalma, reklam ızgaraları, ilginlik, dizisel modeller, reklam etkinliği, farkındalık ve reklama yönelik tepki anahtar kavramları üzerinde durulacaktır. Bu programı izledikten sonra reklam kuram ve modellerinin birbirinden farkları nelerdir sorusuna yanıt bulabileceksiniz.
Öncelikle etkili reklam, genellikle ikna edici reklam olarak ifade edilir ve bir reklamın etkili olması için hedef kitlenin reklama maruz kalması gerekir. Eğer reklam görülmezse veya duyulmazsa, reklam mesajının zihninde işlenmesi ve hedef kitleden beklenen tepkinin gerçekleşmesi mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla reklamla gerçekleştirilmek istenen, reklam farkındalığı yaratarak tüketicilerin reklam mesajını algılaması ve ikna açısından olumlu tepki vermeleridir. Tüketicinin herhangi bir reklamı var ya da yok şeklinde bilmesine ise reklam farkındalığı denir. Reklamların davranıştan önce algı üzerinde farkındalık, hatırlama gibi zihinsel düzeyde etkisinin olduğu bilinmektedir. Söz konusu etki reklamın iletişim etkisi olarak görülmektedir. Reklamın alıcı tepkisi üzerinde algılama, öğrenme, ikna ve davranış boyutları vardır. Algılama, kişinin dünyayı kavraması halidir. Algılamak, herhangi bir olayı, nesneyi ya da ilişkiyi görmek, duymak, dokunmak, koklamak, tatmak ve hissetmektir. Reklamı algılamaksa çeşitli duyular aracılığıyla reklam mesajının alınması, yorumlanması ve hafızaya kaydedilmesi sürecidir. Reklam farkındalığının ön koşulu olan maruz kalma, algılamanın ilk safhasıdır. Alıcıların reklama maruz kalmasıyla oluşan etkiler, reklama maruz kalma modelinde açıklanmaktadır. Tüketici davranışları açısından öğrenme ise, geçmiş deneyimlerden kaynak bulan, ürünler ve markalarla ilgili algılamalardaki değişikliği açıklamaktadır. Reklama yönelik öğrenme, tüketicilerin reklamı yapılan ürün ya da hizmetle ilgili bilgiyi kavraması, davranışlarında bu bilgiyi kullanarak deneyim elde etmesidir.
Reklamdaki öğrenme konusu, ilginlik kavramı ile birlikte reklamın işleyiş sürecini etkilemektedir. Herhangi bir kişinin bir televizyon reklamı izlediğinde reklamdaki ürünü kendi ilgisi, ihtiyaçları, beğenileri, kültürü gibi unsurlarla ilişkilendirmesi ilginlikle açıklanmaktadır. Reklam, alıcının ikna olmasını amaçlar ve ikna edici iletişimin ilkeleri doğrultusunda reklam tasarlanır. Son olarak reklamla alıcıların gerçekleştirmesi amaçlanan davranış genelde satın alma davranışıdır. Marka, ürün ya da hizmete bir kimlik kazandıran, onu rakiplerinden ayrıştıran, tüketici nezdinde ayırt edici kılan terim, sembol, isim ya da bunların bir araya gelmesine verilen addır. Ürünler işletmenin ürettiği, markalarsa tüketicinin satın aldığı şeylerdir. Ürünün somut özelliklerinin yanında soyut özelliklerinin de konumlandırmayla ürüne atfedilmesine marka olanak sağlar. Marka imajı ise bir marka ile ilgili tüketicinin zihninde yer alan bir bütünlüktür. İnsanların marka ile ilişkilendirdikleri her şeydir. Marka denkliği ise markanın gerçek değeridir. Bir markaya ait reklam mesajının marka adı veya marka iddiası olarak iki temel bileşeni bulunmaktadır. Reklamın nasıl çalıştığını açıklayan kuram ve modelleri dizisel ya da hiyerarşi ve dizisel olmayan modeller olarak ele alacağız. Dizisel modellerin en çok bilinenleri AIDA, Dagmar ve Lavidge ve Steiner'ın etkiler hiyerarşisi modelleri ve alfabetik modeldir. Etkiler hiyerarşisi modelinde temel varsayım, tüketicilerin reklamı sorgulayarak birbirini takip eden ardışık kararlarla satın alma kararına ulaştıklarıdır. Etki hiyerarşisi modellerinde tüketicinin davranışsal tepkide bulunması için her bir aşamadaki süreci tamamlaması gerekmektedir. Bir sonraki aşamaya geçebilmesi için bu şarttır. AIDA modeli dikkat, ilgi, istek ve eylem sözcüklerinin İngilizce karşılıklarının yani attention, interest, desire ve action sözcüklerinin baş harflerinden oluşturulmuştur. AIDA modeline göre reklama maruz kalan kişiler dikkat, ilgi, istek ve eylem aşamalarını sırayla gerçekleştirmektedirler. Lavich ve Steyer'ın etkiler hiyerarşisi modelinde tüketicinin reklama maruz kalmadan önce ürünün farkına varma aşamasından satın alma davranışına doğru ardışık bir dizi aşamadan geçtiğini varsaymaktadır. Bu aşamalar farkındalık, kavrama, beğenme, tercih etme, ikna ve satın almadır. Dagmar modelinde ise ölçülebilir reklam sonuçları için reklam hedeflerine ulaşmak hedeflenir. Dagmar modelinin aşamaları ise farkındalık, kavrama, ikna ve eylemdir. Alfabetik modelde ise tüketicinin reklam hedefindeki davranışta bulunması için etkilenmesi gereken unsurların baş harfleri beğeni, markalama, iletişim ve arzulanan etki olarak alfabetik olarak sıralanır.
Dizisel olmayan modellerin başında ayrıntılandırma olasılığı modeli ve kestirme ya da sistematik düşünme modeli gelmektedir. Bu iki model kişilerin bir mesajdaki bilgiyi nasıl işlediği ve tutum değişiminin buna göre nasıl gerçekleştiği konusu üzerinde durmaktadır. Bu yüzden modeller hem birer ikna modeli hem de birer bilgi işleme süreci modeli olarak kabul edilmektedir. Modellerin ortak noktası şudur: tüketicinin ilginlik seviyesi ve ilginlik türü, bilgi işleme sürecinin daha derin ya da daha sığ gerçekleşmesine etki etmektedir. Bilgi işleme sürecinin daha derin ya da daha sığ olması da tüketicinin reklam ve marka tutumlarını etkilemektedir. Dizisel olmayan modellerden bilişsel tepki kuramının temel varsayımı, reklamı işlemeyle ilgili olarak kişilerin ancak mesajı aktif olarak kullandıklarında, bilişsel olarak mesaja tepki verdiklerinde mesajın tutumları değiştirme potansiyeli olduğudur. Bilişsel tepki kuramına bağlı olarak geliştirilen ayrıntılandırma olasılığı modelinde alıcının bilişsel tepki olasılığını etkileyen belirli sayıda özelliğin olduğu belirtilmektedir. Araştırmacıların en fazla dikkatini çeken iki özellik ise alıcının bilgiyi kullanma yeteneği ve alıcının ilginliği olmuştur. Alıcıların mesajdaki bilgiyi işleme süreçleri üzerinde çalışan reklam araştırmacıları, çevresel ve merkezi yoldan bilginin işlenme biçimi arasındaki temel farklılıkların neler olduğuna dair çalışmalar yaparak modeli geliştirmişlerdir. Reklamın nasıl çalıştığını, tüketicilerin var olan ya da olası ürün ya da marka algılamalarını, bu algılamaların sınıflandırılması ve buna göre dikkat edilmesi gereken konuları belirten tutum modelleri de bulunmaktadır. Reklam ızgaraları olarak belirtilen bu modeller FCB planlama ızgarası ve Rossiter-Percy ızgarasıdır. FCP planlama ızgarası, ürün ya da hizmetlere yönelik tüketici tutumlarını ilginlik ve düşünme hissetme boyutunda incelemektedir. Rossiter-Percy ızgarasında ise ürün ya da hizmetlere yönelik tüketici tutumları, ilginlik ve motivasyon güdü türleri çerçevesinde incelenmektedir.
Reklamın nasıl çalıştığı konusu dizisel ve dizisel olmayan modeller tarafından açıklanmaya çalışılmıştır. Dizisel modellerde tüketicilerin reklamı sorgulayarak birbirini takip eden ardışık kararlarla satın alma kararına ulaşması söz konusudur. Dizisel modellerin en çok bilinenleri Aida, Dagmar ve Lavich ve Steiner'in etkiler hiyerarşisi modelleri ve alfabetik modeldir. Dizisel olmayan modellerde ise kişilerin bir mesajdaki bilgiyi nasıl işlediği ve tutum değişiminin buna göre nasıl gerçekleştiği konusu üzerinde durmaktadır. Dizisel olmayan modellerin en çok bilinenleri ise ayrıntılandırma olasılığı modeli, kestirme ya da sistematik düşünme modeli, bilişsel tepki kuramı ve reklam ızgaralarıdır. Bu programda reklam kuram ve modellerinin birbirinden farkları nelerdir sorusuna değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Reklamcılık ders kitabının 3. ünitesinde yer almaktadır.